Herkese merhaba. Bugün kısa obsidiyenden kuleler yapma şey yapacağız arkadaşlar. Kısa, ya bir dakikanızı alır ya 2 dakikanızı alır. Çok hızlı olacak bu arkadaşlar. Çok bekletmeden videomuza geçelim. Başlayalım. Arkadaşlar bunda mod falan almanıza gerek yok yani. Sessiz bir sabah olsun. Saat sabah yapalım. Bir dakika. Tamam. Olmadı. Bir dakika arkadaşlar. Sonunda yaptık arkadaşlar. Şimdi obsidyen alıyoruz. Yok, obsidyen almıyorduk. Yani istediğinizden yapın. Şimdi biz araziye gitmemiz lazım. Evimin yanına yapacağım arkadaşlar. Evimi de devam ediyorum. Böyle yapayım. Arkadaşlar ilk önce yüksekliği belirleyeceğiz böyle. Bayağı bir yükseğe çıkabilirsiniz. Yani böyle istediğiniz bloğu çıkın. Arkadaşlar ben bu kadar yaptım. Şimdi buranın etrafını çevireceğiz. İkişer blok yeterli. Çok büyük olması da olur. Şöyle arkadaşlar. Ben buraya çevireyim. Arkadaşlar. Böyle. Şöyle diyoruz. Şöyle de koyalım. Şöyle koyalım. Arkadaşlar işin oluş yerine geldik. Şuraya da evet kapatalım burayı da. Şöyle hızlıca. Hızlı hızlı. Arkadaşlar şimdi bu kenarlarını şuralara lav döküyoruz. Bir boşluk kalırsa olmaz. Yani orası boş kalır kulenin o yanı. Şöyle. Çok fazla olacak galiba bir blok var. Evet şöyle. Boş bir yer kalmadı. Şimdi bekliyoruz. Arkadaşlar böyle aşağı inecek bu. Tam aşağı inmeden yapmayın. Kötü olur. İşimiz bitti. Tamam. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Bu kenara şuraya sular döküyoruz.
Böyle arkadaşlar obsidyen bir kule oluyor anında. Etrafı gezelim. Oyun galiba bug yaptı ya. Şöyle aha bakın oldu. Şimdi süngeri alıyoruz. Süngerle buraları kapatalım. Süngerle sular çekeceğiz arkadaşlar. Burayı kuruttuk. Şimdi burası kaldı. Hızlıca insin. Yapalım. Şimdi şuraya. Tamam. Geçer burası. Burası geçer arkadaşlar. Kapatalım. Bir tane daha kalmış. Kapatalım burayı. Arkadaşlar böyle bir kule oldu işte arkadaşlar. Kısa hızlıca kuleler yapmak istiyorsanız. Arkadaşlar bunun içi lav oluyor. Altına taş, altı taş olacak. Böyle şurada kalıntıları böyle şey yapabilirsiniz. Kopartabilirsiniz. Lav burada yani blok koyarak bu lavları kaldırmaya çalışın buradan yani. İşte benim söylediklerim bu kadar arkadaşlar. Alta bir taban yapabilirsiniz. Bu kadar kolay ve bak 5 dakikada bitti. Videoya göre. Siz de kısa kuleler yapmak istiyorsanız bu fikirden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.